Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir model anlatımıyla tekrar sizlerle birlikteyim. Bu model için çok ince ip kullanmanızı tavsiye etmem. Model biraz orta kalınlıklı ve biraz kalına yakın iplerle çok hoş görünüyor. İnce iple denedim. Aynı etkiyi ve aynı görünüşü maalesef vermiyor. Bunu belirteyim. 3 numaralı şiş kullanıyorum. Modelim 4 ilmeğin katlarından oluşuyor. 4, 8, 12, 16 şeklinde hazırladığınız ilmeğin 4 ilmeğin katları olması gerekiyor. 2 tane de kenar ilmeği ilave etmeniz lazım. Ben 5 model için 22 ilmeğimi şişime attım. Örgüme başlıyorum. Hemen örgümün ilk sırasındayım ve arka taraftayım. Model arka tarafta kurulmaya başlanıyor. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sonraki 1, 2 ilmeğimi ters örüyorum. 3. ilmeğimi düz örüyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. 4. ilmeği örmeden atlatıyorum. Tekrar ikinci modele geçtim. Önce 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 3. ilmeğimi düz örüyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum. 4. ilmeği örmeden atlatıyorum. 2 ilmek ters, 3. ilmeği düz örüyorum. 4. ilmeği örmeden atlatıyorum. 2 ilmek ters, 3. ilmek düz, 4. örmeden atlatıyoruz. Modelin arka taraftan kurulumu bu şekilde. Önce 2 ters, 3. ilmek düz örülecek ve 4. ilmeği ipimiz ön taraftayken örmeden atlatıyoruz. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ikinci sırasındayım, ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini aldım. Burada örmeden atlattığımız ilmeğin önde olması gerekiyor. Bu iki ilmeği birlikte kesme işlemi yapar gibi düz örüyoruz. Sonra ilk ilmeği bir kez daha düz örüyoruz. Bırakıyorum. Arkasındaki iki ilmeğimi düz olarak devam ediyorum. Bunu da karıştırmamanız lazım. Bakın burada örmeden atlattığım ilmeğim önde. İki ilmeğimi birlikte düz örerek topluyorum. Sonra ilk ilmeğimi bir kez daha düz örüyorum. Arkasındaki kalan iki ilmeğimi düz örerek devam ediyorum. Önce iki ilmeği birlikte topluyoruz. Sonra ilk ilmeği tekrar örüyoruz. İki ilmeği de düz örerek bu şekilde devam ediyoruz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini ziyaret edebilirsiniz.
1, 2 ilmek daha düz ördüm. Kenar ilmeği ile ön yüzden sıramı tamamladım. Arkasını çevirdiğim zaman ilk modelimizi kurarken kenar ilmeğinden sonra iki ters örerek başlamıştık. İkinci modele geçtiğimiz zaman her defasında kaydırma yapıyoruz. Kenar ilmeğinden sonraki ilk ilmeği düz örüyoruz. İpimizi ön tarafa alıyoruz. İkinci ilmeği örmeden atlatıyoruz. Sonrasında modelin kurulumu aynen devam edecek. Önce iki ilmeğimizi ters örüyoruz. Üçüncü ilmeği düz örüyoruz. Dördüncü ilmeği örmeden atlatıyoruz. 2 ilmek ters, üçüncüyü düz, dördüncüyü örmeden atlatıyoruz. Son kalan iki ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeği ile sıramı tamamlıyorum. Tekrar örgümün ön yüzüne geçtiğim zaman kenar ilmeğimi aldım. Başlangıçtaki 1, 2 ilmeği daha düz örüyorum. Toplamda 3 ilmeği düz ördüm. Bakın burada karıştırmayın dediğim nokta burası. Örmeden atladığım ilmeğime geldiğim zaman iki ilmeğimi birlikte düz örerek topluyorum. Sonra ilk ilmeğimi bir kez daha düz örüyorum. Arkasındaki kalan iki ilmeğimi düz örerek devam ediyorum. Modelimize şeklini veren bölüm bu iki ilmeğe uyguladığımız model. Kenar ilmeğiyle ön yüzden örgümü tamamladım. Tekrar arka tarafını çevirdiğim zaman ilk başlangıçtaki işlemlere dönüyorum. Modelin kurulumu arka tarafta oluyor. Önce kenar ilmeğini alıyorum. Sonra iki ilmek ters örüyorum. Üçüncü ilmeğimi düz örüyorum. Dördüncü ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Böylece her defasında modelimizi kaydırarak devam etmiş oluyoruz. 2 ilmek ters, üçüncüyü düz örüyoruz. Dördüncüyü örmeden atlatıyoruz. Bu şekilde tekrarlayarak örgümüze devam ediyoruz. Modelimizin ilerlemiş şekli böyle görülüyor.
Burası örgümün arka yüzü. Şu şekilde uzaktan bakıldığı zaman baklava dilimleri şeklinde kabartmalı görünen bir örnek. Ama çok ince ip kullanırsanız aynı etkiyi vermiyor. Evet, model aynı şekilde güzel ama dediğim gibi biraz orta kalınlıkta veya biraz daha kalına yakın iplere bu modeli tercih ederseniz çok daha belirgin ve hoş görünecektir. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın, hoşça kalın.